Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Sizinle tekrar buluştuğumuz için çok mutluyuz. Ben Cumhuriyet Bir Kreşi'nden Süreyya Öğretmen. Evet, ilkbahar mevsimine göre çocuklar elimizde bir ağaç ve o ağacımızı hep beraber renklendirip boyayalım çocuklar. Bunun için sulu boyamız var. Evet, su da yanımızda. Başlıyoruz çocuklar boyamaya. Evet, sizler de boya kalemlerinizi ve ağaçlarınızı alıp bana eşlik ediyorsunuz. Evet çocuklar, ne demiştik? İlkbahar mevsiminde ağaçlar çiçek açmaya başlar. Siz beni izlerken sizler de birer ağaç resmi çizip bana eşlik edebilirsiniz çocuklar. Evet. Boyamızı yapıyoruz. Önce ağacımızı yeşile boyuyoruz. O kadar zevkli ki ilkbahar mevsimini hissederek ağaç boyamak çok zevkli çocuklar. Evet, ağaçlarımızı yeşile boyadık ve şimdi ne yapıyoruz? Onun dallarını boyuyoruz çocuklar. Evet, yanında lalelerimiz var. Onları da boyuyoruz. Evet, şimdi yapraklarını boyuyoruz çocuklar. Evet, sizler de yapıyorsunuz, bana eşlik ediyorsunuz değil mi çocuklar? Evet. Evet çocuklar, ağacımızı ilkbahar mevsimindeki gibi boyadık. Sizler de bana eşlik ettiniz umarım. Çocuklar, sizlere aile katılımından bahsetmek istiyorum. Anne ve babamızla beraber kuşların yemesi için camların önüne bulgurlarımızı koyuyoruz. Şimdiden sizlere teşekkür ederim çocuklar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar evde kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.